Merhaba, ben Marilla. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlere zarafetin sembolü incilerden bahsedeceğim. Tarihte bilinen ilk mücevherler incilerle yapılmış ve özel bir yer ifade ediyor. Günümüze gelene kadar inciler statü sembolü olarak gösteriliyor. Hatta Roma döneminde inci giymek yalnızca yönetici sınıfına ait bir kuraldı. Bununla ilgili yasa bile çıkarılmış. Kleopatra'dan Coco Chanel'e, İnci Küpeli Kız tablosundan Nazım Hikmet'in İnci şiirine kadar inci pek çok yerde karşımıza çıkıyor. Ben tabii ki size mücevher kısmından bahsedeceğim. Bilindiği üzere inciler yaşayan bir organizma tarafından ortaya çıkan tek değerli taşlardır. Beyaz olan en popüleri fakat siyah, pembe, gri, yeşil ve mavi renkleri de mevcut. Sizlere bugün farklı hikayelere sahip birkaç inciyi anlatacağım. Dünyanın en yüksek fiyata satılan incisiyle başlayalım o halde. Marie Antoinette incisi. Fransız İmparatorluğu'nun en dikkat çeken kraliçesi Marie Antoinette daha 18 yaşındayken kraliçe unvanına sahipti. Ve yaptığı ya da söylediği her şey dikkat çekiyordu. Hatta en bilinen sözü ise ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinlerdi. Lükse ve gösterişe meraklı kraliçenin mücevherleri de oldukça dikkat çekiyordu. Bourbon Parma inci kolyesi de en dikkat çekenlerdendi. 18. yüzyıla ait inci ve elmas kolye Paris'ten Brüksel'e ve oradan da Viyana'ya ve oradan da Avusturya'ya gönderilerek koruma altına alındı. 1791 yılında kral ve kraliçe silahlı devrimciler tarafından kuşatma altına alındığında kaybolduğu varsayılıyordu. 220 yıl boyunca görünmeyen kolye Sotheby'ın Cenevre'de düzenlediği açık arttırmada 36 milyon dolara dünya rekoru kırarak alıcı buldu. Enteresan bir hikayesi olan bir diğer inciyle devam edelim. La Peregrina inci kolye, Panama Körfezi'nde Santa Margarita adasında Afrikalı bir köle tarafından bulunuyor ve İspanyol Kraliyet Mücevher Koleksiyonu'na ekleniyor. 1554 yılından bu yana İspanyol Krallığı ve İngiliz aristokrat aileleri arasında gidip geliyor. Queen Mary, Josephine Bonaparte, Queen Margaret ve Elizabeth Taylor gibi pek çok ünlü ismin gerdanını süsleyen kolye 50 karat civarlarında. Dönemin en ünlü incilerinden olan La Peregrina 1969 yılında Richard Burton tarafından Sevgililer Günü hediyesi olarak Sotheby's Müzayede Evi'nden 37 bin dolara Elizabeth Taylor'a alınıyor. Elizabeth Taylor bu mücevherini o kadar çok seviyor ki filmlerinde bile kullanmaya başlıyor. Bir gün tatile çıktıklarında kolyesinin kaybolduğunu düşünüp ağlamaya başladığında İnci'nin köpeğinin dişleri arasında olduğunu görüyor. Hatta bu yüzden İnci'nin bazı yerlerinde köpeğinin diş izlerinin olduğu söyleniyor. Elizabeth Taylor'ın hayatını kaybetmesiyle 2011 yılında ise Christie's müzayede evinde açık arttırmaya çıkan bu inci 11.8 milyon dolara alıcı buldu. Sırada tasarım olarak değişikliğe uğramış fakat hala çok değerli olan bir inci var. Baroda inci kolye. Dünyanın en ünlü mücevher koleksiyonlarına sahip Hindistan maharajalarının yani krallarının en gözde parçalarından biri de incilerdir. Hindistan Baroda şehrinin mahajarasına ait 7 iplikli inci gerdanlığın kökeni 19. yüzyıla dayanıyor. Zamanla kolyenin sadece iki sırası kalıyor. Görkemli Baroda inci kolye, şekil, renk ve parlaklık açısından kusursuz bir şekilde işlenen 68 adet inciden oluşuyor. Bu inciler orijinal kolyenin 4. 5. 6. ve 7. ipliklerinden alınan en büyük ve mükemmel inciler. Daha sonra bu inci gerdanlık Cartier tasarımıyla yeniden karşımıza çıkıyor. Bu kez elmaslarla işleniyor ve iki sıralı haliyle 2007 yılında Christie's Müzayede Evi'nde 7.1 milyon dolara satılıyor. Dünyanın en değerli incilerinin listesinde yer alan ve beyaz olmayan bir inci var sırada. Cowdray inci, diğer bir adıyla Peacock inci. Mordan kahverengiye ve yeşile geçen büyüleyici bir tonu var. Kökeni yine 18. yüzyıla dayanan bir kolye. Tek sıra 38 adet inciyle işlenen kolyenin klips kısmında da bir elmas yer alıyor. 2002 yılında Christie's'de yapılan açık arttırma sonucunda 2 milyon sterlin üzerine satıldı. Bu listeye ekleyebileceğim pek çok inci var fakat en bilinen ve en merak edilenleri derledim. Ve bu haftanın da sonuna geldik. Umarım sizler için hazırladığım içeriği beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın. Hoşça kalın.